Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. UKRAYNA öyle bir karara imza attı ki adeta kalbimizi fethetti. UKRAYNA sözde Ermeni soykırımı ile ilgili yapılacak etkinlikleri yasakladı ve yayınladığı duyuru ile herhangi bir resmi yetkilinin Türkiye'yi soykırım gibi ifadelerle suçlamaması için talimat verdi. Avrupa ülkeleri arasında Türkiye ile yakın dostluk kuran ülkelerin başında gelen UKRAYNA, Ermenileri kızdıracak bir karara imza attı. Rusya Araştırma Enstitüsü'nün haberine göre Devlet Başkanı Zelenski yönetimindeki UKRAYNA, sözde Ermeni soykırımı ile ilgili yapılacak etkinlikleri yasakladı ve yayınladığı duyuru ile herhangi bir resmi yetkilinin Türkiye'yi soykırım gibi ifadelerle suçlamaması için talimat verdi.